Ne diyeceğim?
Merhaba arkadaşlar.
Tamam.
Söyle.
Ama benim arkadaşlarım.
Evet, Tuncay abi nasıl yapıyorsa öyle yap. Seyrediyorsun ya onun videolarını.
Tamam.
Hadi söyle.
Ama nasıl söyleyeceğim?
İşte söyle, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Tamam.
Söyle.
Diyeceğim. 1, 2, 3. Başlıyorum.
Başla.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Tuncay'ın oyuncaklarını oynuyorum. O yüzden ne
Ne oynuyorsun mesela Alvina?
markette alışveriş yapıyorum.
He, alışveriş yapıyorsun. Bakayım market. Ha, ne güzel kasası varmış. Sen büyüyünce kasiyer mi olacaksın yoksa?
Evet.
Uuu, geleceğin bimcisi. <laughs>
İndirenler.
İndirimler öyle söylenmez. Düğmeye bas, öyle konuş.
İndirenler.
Heh, bir daha yap. Bas konuş, bas.
İndirenler.
Heh, indirimde ne indirimde?
Bak dar dar indirimler.
Tamam, neyin indiriyor? Neyin fiyatı indi? Horoz mu, tavuk mu?
Meyveler indi.
Meyveler. Bu mısır kaç para acaba?
Yemeklere 3.
3 lira. Tamam, teşekkür ederim. Bunda ne yapıyorsun acaba?
Mangal şeyi.
Mangal, ama onun teli yok. Markette telsiz mangal satılmaz ki. Ha, oradaymış. Koy üzerine bakalım neye benziyor. Belki alırım. Bu kaç lira?
Ne?
Kaç lira bu?
3.
Aa, mısır da 3 lira, mangal da 3 lira.
2 lira.
Ne 2 lira?
3 lira.
Sen 2'den 3'ten başka sayı biliyor musun?
2 lira.
Say bakayım sayı.
3.
Sayı say sayı.
2, 3. 8 10 onlara.
8. 1, 2, 3, 4 say bakayım.
2, 3 nerede 8 10.
8, 10. 1, 3, 8, 10. Çok güzel.
Ben artık ikinci oyuncaklarımın
Sen hepsini okuttun. Ben o kadar şey almadım ki. Param yok benim o kadar.
benim var.
Ama sen marketçisin. Sende var tabii. Hem de dolarla çalışıyoruz. Kaç para o?
3 lira.
3 lira. Kasayı kaça satıyorsun bana?
3.
Kasayı da mı 3 liraya satıyorsun?
6.
6 lira bak. Sen de hemen işi öğrendin. Ticareti hemen öğrendin.
Yemeğini de yapayım.
Babana mı çektin acaba? Senin babanın adı ne?
Çiyan.
Sinan. Seviyor musun sen Sinan'ı?
Cevap vermiyorsun bana. Sevmiyor musun yoksa babanı? Babaya selam söyle buradan. Baba seni özlemiş. Babaya öpücük yolla. Anneni özledin mi? Anneni mi çok seviyorsun babayı mı?
Anneme.
Anneni seviyorsun.
Hepsini.
Hepsini seviyorsun. Ayşe nineyi seviyor mu? Ne yapıyor Ayşe nine, ne diyor sana?
O zaman Tuncay gitti ya.
Tuncay abi görmesin bak, sen oyuncaklarına el koydun. Tuncay abi kıskanır benim kanalıma video çekiyor diye.
Hüda çıkan arkadaşlar.
Güzel mi çek? Tanıt bakayım, bir şey tanıt hadi.
Bugün arkadaşlar oyun oynuyordum. Şimdi dağıttım oyunu. Ha, önce özanı böyle bugün arkadaşlar
Topluyor musun sen ortalığı? Ne yapıyorsun?
topluyorum. Çünkü artık arkadaşlarlamayacağım.
Oynamayacaksın mı artık? Peki o zaman hoşça kal de kapatalım hadi.
Baktılar.
Ne diyeceğiz başka?
Baktılar.
Tuncay abi ne diyor?
Şimdi abim şuna ne neler kaç lira?
Tuncay abi ne diyor?
Dün dün dün.
Alvina.
Ha.
Tuncay abi diyor ki abone olmayı unutmayın, hoşça kalın. Sen de söyle.
Oha.
Ne oldu? Paraların mı bitmiş?
Yo.
Çalmışlar paralarını.
Yo, ben koydum mu?
Sen mi? Niye şaşırdın o kadar?
Çünkü burada para var.
Kalmış mı hala para?
Ve anne dur.
Aa, Tuncay abi geldi. Şuraya geç.
Ne?
Yakalandık. Tuncay'ın kanalında video çekerken yakalandık. Ama Tuncay abi kızmaz bize, değil mi? Tuncay abi seni çok seviyor. Sen
Bugün arkadaşlar Tuncay abimin oyuncaklarını oynadım. Tamir şeyini koydum.
çok oynadın arkadaşlar. Hoşça kal Alvina.
Aklıma kadar.
Hoşça kalın.
Aa! Şey de koyayım ya.
Ama sen güzel hoşça kalın yapmadın. Öpücük ver, hoşça kalın de kapatacağım hadi.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Abonelikten çıkmayın.
Çıkmayın.